Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 20 Mayıs Pazartesi, Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün tek bir yarış programımız var. O da Bursa'da 10 koşulu ve bayağı da bir kalabalık. Yani 128 safkan şu anda kayıtlı gözüküyor. Tabii hava pist şartları nasıl olur? Ama normal şartlara göre büyük ihtimalle yağmur gözükmüyor ama hava bu. Ne olacağı belli olmaz. Arkadaşlar bugün yorum yapamayacağım, kusura bakmayın. Sadece şablon paylaşımı yapacağım. Genellemeye bakarsak taylar bugün biraz ön planda gibi gözüküyor. Çünkü bayağı bölünen yarışlar var. Ve kalabalıklarda tay yarışları maşallah 14 tane tay var. Yani normalde bayağı fazlalık gibi gözüküyor. Bakalım inşallah trafik sıkıntısı olmaz. Kazasız belasız bir yarışlar olur. Ama genellemeye bakarsak zor bir koşu. Bayağı bir zor koşu. Yani ne diyelim, yani ben isterim ki biraz fazla atlar çıksın da pistler değişmesin ama pistler değişirse inanın ortalık karışıyor. Eskiden ben hipodroma giderken, İzmir'deyken hani sürekli inşallah yağmur yağar da pistler <laughs> değişir derdim. Çünkü benim işime geliyordu. Ona göre program hazırladım kendime. Tabii o zamanlar program yapmıyorduk. Kendimize oynuyorduk. Vallahi hiç yani diz boyu değil mi? Ayak bileğine kadar su oldu. Hani gök delinmiş gibi olan pozisyonlarda bile biz arkadaşımla beraber, hatta o bana sorardı, gidelim mi gidelim, bu fırsatı kaçırmayalım. %99 pistler değişir diyorduk. Zaten o gök delinmiş, artık sular akıyor. Biz de giderdik orada en azından bir oyun sıkıştırıp en azından kendimizi ona göre ayarlıyorduk. Güzel ikramiyeler de aldık yani. <laughs> Hele bir gün bir hipodrom oldu ki peşimden geldiği günleri hatırlayan kupon almak için. Yani öyle bir günlerimizde bayağı yaşadık. Ama inşallah tabii ki gönül ister ki pistler kendi pistinde koşsun. Hani herkes kendi pistinde koşsun. Çünkü gerçekten yarışseverler çok mağdur duruma düşüyor. Yani bunu yurt dışında çok görüyoruz ama en azından yurt dışında safkanlar çıkıyor yani, koşmuyor. Çünkü bazıları koşarak insanları mağdur duruma sokuyor. Çünkü o pistte zaten olmayacak ama Türkiye'de oluyor işte. Koşturtuyorlar. Bizler de maalesef yarışseverler adına üzülüyoruz. Yapacak bir şey yok. İnşallah güzel şeyler geçer. Arkadaşlar bugün yurt dışı yarış programım yok. Finger Lake bir yarış var ama Amerika'nın yine burası çok avşan bir yerler değil. Sıkıntılı safkanların yer aldığı bir yer. Bazen bakıyorsunuz hani o bu altılı bir program çok güzel, rahat rahat çıkar diyorsunuz ama hiç alakası olmayan atlar bir anda çıkabiliyor. O yüzden ben böyle yarışlardan biraz uzak durmaya çalışıyorum. Sizler artık nasıl görüyorsanız o şekilde davranabilirsiniz. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.